Tamam. Süper oldu.
Evet.
Şuraya.
Biliyorsun bizim işte Türkiye'de, Türkiye'mizde pandemiden dolayı müzik sektörümüzde baya baya biz etkilendik.
Orada nasıl Metin abi peki pandemi dolayı?
O dünya genelinde var bu pandemi.
Evet.
Ama lakin
Aha, suyu tamam. Yeterli. Yeterli üstad. Yeterli. Dur. Ben onu alayım hemen kürekle.
Yok abi ben al alırım dur.
Tamam dur sen çekelim çekelim çek. Metin şu suyu dökelim kardeş. Ha, dök oraya kardeş. Dur onu yıkayacağız abi. Tut sen çamı. Bu çöplerimizi giderken toplayacağız burada.
Şunu şey yapacağım.
Ağaç mı yapıyorsun?
He dibine bir bitki verelim abi.
He, gerek kalmaz da yine de yap. Sıkıntı yok ama gerek kalmaz. Şimdi ben onu ayarlarım. <clears throat> Tamam yeterli. Öyle bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Öyle kalsın. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Sen toprağı çek tutalım şimdi. Sen çek çek çek. Onu ben ayarlarım. Sen rahat ol. Sen toprağı çek. Aha. Çek çek çek. Bu kimin mezarı?
Bu halamın.
Ha, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Öyle olsun abi.
Biraz daha çekelim toprak. Biraz bakış. Çekelim sen.
Ben de orada çiçek yatırma yapıyorum.
Çek.
Gülleri.
Toprak. Toprak çek biraz.
Tutarlarsa mezara ekeceğim.
Güzel olur ya. Gül daha güzel duruyor mezarda.
Hı hı.
Şu kenarlarını biraz ayarlamamız lazım. Hı, doldurdu. Kenara doldur. Kenara bez. Kenara. Kenara şöyle çok. Toprak ama.
ya şimdi e, tabii düşünen de olur, düşünmeyen de olur. O da o saygı duymak lazım ya. Şimdi az önce de konuştuğum gibi. Yani nasıl bir evimizi boyatıyoruz, kartonpiyerler, bilmem neler bir şey.
Aynen. Oraya da bakmam lazım.
Ya bu kadar bu dünyanın
Zaten ya esas.
Etrafını şöyle.
Yaparım.
Buraya yani abla buraya gelince neden ben başucuma e, çam dikmeyeyim?
Şuraya parça yapayım.
Neden ben kendi mezarımı taşımı yaptırmayayım? Yani bu, bu ne bir şov. Ya biz biraz e, biz annemiz hastalandı, babamız öldü deyip yaptığımız zaman hemen de bak ya hemen işte reklam, reklam yapıyor, reyting işte ya ondan alakası yok.
Size bir şey desem kardeşim. Ben birçok mezarda ağacım var. Ya bunların lafı olmaz da laf yerine geldi konuşuyoruz. Bazı arkadaşlarım, ben de sanatçıyım, arkadaşım da sanatçı. E, sanatçılığa baktım, mezarcılığa mı başladın dediler. Evet dedim, mezarcılığa başladım kardeş.
Boş insanlar çok oluyor.
Abi her şeyi derler.
Öyle olur.
Bizim milletimiz maalesef öyle.
Evet. Ağzı boş insanlar.
Ben şimdi bir sene boyunca başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ben bir sene boyunca o dönem e, kızımla Balcalı hastanelerinde, bahçelerde o, o acıyı ben yaşadım. Allah kimseye yaşatmasın.
Amin.
Amin.
E ben kızıma kalktım işte efendime söyleyeyim adına bir şarkı yaptım. İşte mezar taşının üzerine ismini yazdırdım. İşte hele yavrumu yazdırdım. İşte her gelip gitmemde adına türkü yazdım, şarkı yazdım. Biricik yavrumun diyorum fotoğrafını çekip. İşte herkes sergiden de Face'ten bilmem nelere atmaya. İşte kimse ya tamam Çolak güzel de işte hemen reklama bağlıyorlar işte. Ya reklamla ne ilgisi ne alakası var arkadaşım ya? Ben burada gelip şunu bu Allah rızası için yapıyor. Bak ne güzel oldu. İyi ki de oldu. Bak ne güzel nasip oldu.
Tabii ki canım kul kula sebep oldu yani.
Ablam nasip oldu.
Evet.
Yarın bir gün kendisi yurt dışına gidiyor geliyor. Ben geldiğim zaman diyeceğim bak bunda Ümit abim dikti buraya.
Ya tabii ki.
Yani bir anısı olacak.
Evet.
Bu sallandıkça yarın o adam ahirete gittiği zaman bunun günahlarını yani bilmiyorum abla ya nasıl anlatacağım. İşte insanlarımız bazı boş konuşmalar.
Herkes anlamıyor.
İnsan değiller ki onlar Metin. Hadi her sıfatı insan insan mı zannediyorsun? Az önce ne dedin sen?
Duygu merhamet yok.
Ya bakarız filan. Bakarız ne bakarız abi, yapıyorsa yap, yapmıyorsa yapmıyor. Bu kadar basit yani.
Burada ne kadar sevap işlersen Allah sahip.
Bu şeyleri söylüyor. Şimdi Facebook var, YouTube'da bir kanalı var. İşte böyle böyle ne alaka? Yani şunu şöyle şunu şöyle. Abi değil işte bu bize örnek olsun. Bize örnek, örnek olsun.
İşten geliyor.
Arabasının arkasında e, çam ağaçları görürsün. Allah'ın aşkı için diyor. Bak nereye diyorsan diyor gidelim oraları da ekelim. Abi yeter yani. İki tane bir babamın, bir benim kendi, bir eşimin mezarında.
Geçen gün haberlerde bir şey izledim. Sivas'ın bir bilmem ne köyü de. Hatırlayamıyorum bu köyün nere olduğunu. İşte tarihi mezarlar var. Böyle taşlar iki metre üç metre boyunda. Dikkat ettim bir tane ağaç yok. Yani hatta Metin dedim ki Metin dedim bir gün dedim bir pick-up gibi bir şey ayarlayalım. Alırım bir iki bin tane çam gidelim ekelim dedim. Her yer var olan. Şunu daha alsana Metin.
Bir şey bekliyorlar.
Değil.
Hava mı
Yok. Bir yerden ha geldi. Tamam geldi.
Dolsun bayağı bir.
Erkek sen buradasın değil mi? Köyde oturuyorsun.
Sen köy... Yok ben Mersin'deyim normalde abi.
E sen Mersin'desin.
Mersin'deyim. Ee, pandemiden dolayı vakti burada geçirmek istiyorum yani.
Aynen güzel.
Ya sıkışık memleket.
Evet.
Markete gidiyorum kalabalık, dışarıya çıkıyorum kalabalık.
Evet, evet.
Alıyor mu hayatım?
Abi köy gibisi yok.
Aynen öyle.
Kaç dakika oldu?
Nasıl köyümüz nasıl? Yaramaz bir şey var mı?
Altı buçuk dakika.
Tamam.
Yok Allah'ın keremi.
Bir pause yaptık.
Hiç.
He. Ya.
Eskinin üstüne devam ediyorsun değil mi?
Yani şu an çok şükür hiçbir tane yok.
İyi çok şükür abi.
Evet hayatım.
Burada sizin akrabanız galiba.
Bu da halamın eşi.
Eşi ha o.
Bunlar karı kocalar.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Bu diğer halamın eşi. Bunlar da baba oğullar yani.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Öyle olsun.
Değil.
Bir çekim istiyorum.
O, oraya dolsun biraz. Oraya dolsun.
Ne güzel oldu.
Efendim?
Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Ha bu arada değerli dostlar yine Kargılı mezarlığındayız ve Metin Çolak kardeşimizin köylülerinin mezarında da nasip oluyor inşallah. Bu güzel ağaçlarımızı dikmek. Evet, şimdi buraya alabiliriz çeşmeyi. Dolsun bayağı bir dolsun.
Ben de izine geldim. Ee, Allah izin verirse bu haftadan sonra pazartesiden sonra tekrar geri dönüş yapacağım. Zorunlu bir giriş ee, yok.
Sen uzun zamandır yoksun ama değil mi?
Sen sürekli oradan mısın şimdi abi?
Zorunlu giriş çıkış yaptım. Yani artık yok.
Ailecek mi?
Eşim burada, e, evim burada. Ben orada sadece
Üstadım toprak şuraya biraz şey yapalım. Bir yandan.
Efendim? Alo. Alo.
ya bugün on beş yirmi sene evvel böyle bir imkan olmuş olsaydı yurt dışında işte bu sanatımı böyle hani belki e, bir zaman sonra ailemi de götürürdüm.
Ben doldur onu bastırayım ayağımla.
Ama işte bu saatten sonra da yani yaş oldu ki bu saatten sonra elin gurbetlerinde.
Heh, şu tarafını. Tamam şimdi şurayı ama etrafını doldurmamız lazım.
Evet doldururum abi.
Bunlar hep kendi ailesi oluyor değil mi?
Nasıl abi?
Kendi ailesi oluyor değil mi?
Kendi ailesi de o tarafta abi. Yani bunlar da tabi halam gibi falan kendi de bunlar pişman. Halamın kocası, Kıbrıs'taki halamın, bu da oğlu. Bu da karı koca halam ve eşi. Yani babam gibi annem gibi diğer taraftalar. Kendi ailesi o tarafta.
Evet, etrafını şey oval yapsın dostum.
Değerli dostlar, e, bu da yine e, az önce de söylediğim gibi e, yine Tarsus'un aynı yine köylüğündeyiz. Kendi köyümdeyim. E, bu kabir de yine Ümit Ümit Yücel abinin yine özverisi, yine yapmış olduğu bir örnek davranış. E, köylüm değer verdiğim toprağına, insanlarına. Burada karşılaştık. Onlar da nacizane e, ziyarete gelmişler. Ümit abi hemen e, teklifte bulundu. Dedi ki ben ağaç dikmek istiyorum, müsaadeniz varsa, müsaade ederseniz dedi. Onlar da e, tabii ki e, köyümün her bir insanı, her bir canlısı benim için çok değerli, çok önemli.
Evet üstadım.
Onlar da gayet mütevazi bir şekilde kabul ettiler.
Harika. Sağ ol, teşekkür ederim kabul ettikleri için de.
Senden de Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun
Allah ne muradınız varsa versin.
Sağ ol kardeşim.
e, Ümit abi.
Sen de işin gücün rast gelsin.
Buraya da iki çamı nasip oldu.
Hakkımız da helal hoş olsun arkadaşlar. Bir şeyler söylemek istersen videoya söylemek isteyebilirsin.
Abi hiçbir şey, yani diyecek bir şey bulamıyorum size. Allah gönlünüzün muradını versin.
Amin.
Sizin de ölmüşlerinizin ruhu şad olsun inşallah.
Amin kardeşim.
İşte bu. Yani bu. Hani tanımadığı bir insan belki rüyasında görmezdi, belki hayalini kurmazdı. Belki görse adını bilmiyor, adını şanını bilmiyor ama sonuçta geldi.
Evet, beyefendinin adını da bilmiyorum. Doğru gerçekten.
Evet.
Neydi isminiz?
İsmim Ali.
Ali.
Ali Kendir.
Ali Ali. Ali Kendir.
Ali Kendir kardeşimizin.
Bu arada Kendir ailesine de selamlarımızı buradan iletiyoruz.
Evet üstadım. Ha, etrafı dolacak. Çok güzel.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah razı olsun hepinizden abi.
Amin.
Ziyaretinizi, yapmış olduğunuz hayır hasenatı, duaları
Evet, çok güzel oldu. Şunları da ekebilirsin istiyorsan, verebilirim.
Amcamın mezarına da gittik diyor.
Ne abi?
Evet.
Yok abi gerek yok, zaten onların başında var.
Yolu hep geçiyor ama işte ben de diyorum babamı alın bir gün götüreyim
Sonra çok gölge düşecek.
Tamam.
dedim.
Ben söyleyeyim mi?
Ben yerini bulamam ki.
yap abi konuşmanı.
İstersen verebilirim.
Kolay bir yerde. Hiç gittiğimde gidiyor.
Evet.
Ben bile hatırlıyorum.
Birbirinden kıymetli değerli dostlar, ben Alex Ümit Yücel. Sakın ha sakın aklınızdan geçmesin bu videolar herhangi bir reklam amaçlı değil. Sadece bizden küçük nesillere feyiz alsınlar diye yapıyoruz. Ve Allah'ın rızası için yapıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden para eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın diyorum.